Aa, cheat mi? Arkadaşlar videoda cheat dediler. Yani bu kadar beklemiyordum. 3adam 3bilgisayar'da hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Can Hoca şu an Mücahit arkadaşımla abone oyunları yaptığımız Mücahit arkadaşımla yoldaş videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi revolver burada çok işe yarayan bir silah. Bayağı kuvvetli. Mücahit arkadaşım da öneriyor. O da sıkı bir 3adam 3bilgisayar takipçisi. Kanal açıldığından beri takip ediyor. Güzel güzel. Aa, flash attım. Güzel. Arkadaşlar siz de yorumlarda belirterek abone oyunlarına gelebilirsiniz. Gayet eğlenceli oluyor. Benim şu an biraz pingim var. Sağda 72 vurdum. Diğeri sol tarafta. Soldaki kapıda. Sağa geçmiş, kusura bakma. Yavaş yavaş sık, yavaş sık. Yavaş sıksan iyiydi. Yavaş sıksan iyiydi. Bir dakika. Bir dakika, flash atacağım, öyle çık. Çık, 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 çık. Orada mı? Güzel. Keşke FPS'im bu kadar... Oo, güzel. Güzel. Ben de revolverle oynayayım. Gördüm. Sakin sakin. Gördün adamı. Smoke'un içinde. Şu an bombayı kuruyor. Kurmuyormuş. Pardon. Güzel. Beğenirseniz siz de böyle abone oyunlarına gelebilirsiniz. Sonra görüşmek üzere. İyi akşamlar.